Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne haber? Sıkılıyorum. Çok sıkılıyorum. <laughs> Çok özledim. Amına koduğumun Hakan'ı aradım bu gece amına koyayım. Yok ben Türk oldum. Roy işte bilmem ne şu bu kız arkadaş karaoke. Amına koyayım bir kere karaoke'ye gittik mi lan sizle? Göt herifler. Düzen bozuldu. Yetiş ya Ali. Ortalık karıştı. Amına koyayım deliriyorum işte. Ya çok fazla içmedim yani. Bir şişe Bacardi bitirdim. Biraz da vodka içtim. İki şişe de üstüne cila, korona. Cila biraz az geldi. Üçüncüyü alayım. Biliyorsunuz koronalar şey... Twist off değil. Amerikalılar gelişmemiş amına koyayım. Ah. Ah. Aslında Amerikalılar değil gelişmemiş olan. Çünkü korona Meksika biraz değil mi? Evet. Meksikalılar gelişmiş. Amına koydum ne kadar çok Meksikalı var lan burada. Hayret bir şey. Şimdi birkaç konuya değinmek istiyorum. Şu aletin sesini kısayım. Bakın böyle. Ha, burada İbrahim Tatlıses falan takılıyoruz. Ha, kumanda. Alo. Birkaç mesajım var arkadaşlar. Şimdi geleli yaklaşık bir yıl oldu. Yapamayacağıma karar verdim burada. Evet, itiraf ediyorum. Özellikle bugünkü orospu çocuğu yaptığınız özendirmeden sonra evet. Zaten bayağıdır düşünüyordum ama birkaç sefer evet Roy hariç herkese söyledim. Sonra Roy trip yapsın amına koyayım. Geleceğim. Mayıs gibi gelmeyi düşünüyorum temelli. Hakan'la beraber askere gideceğiz. Hakan korksun ya ben 2 sene daha gitmem, 2 sene daha gitmem. Ha bu arada sarhoş değilim ha. Her zamanki cuma akşamı hali klasik. Yani diyeceksiniz evde ne yapıyorsun, takılıyorsun falan. Sonra şey.
Sizin daha cuma akşamı. Ha, sizin cuma akşamınız bitti bu arada. <laughs> Benimki yeni başlıyor. Thanks to the time difference, man. Oh, fuck. Of, şöyle biraz manzaradan size. Birkaç şey diyeceğim dedim. Ne diyeceğim bilmiyorum. Türkoğlu yeni kız arkadaşın Zeynep hayırlı olsun. Zeynep hakikaten aklı başında. Gerçekten Defne'yi bu kadar beğenmemiştim ama Zeynep gerçekten çok iyi bir kız. İnşallah olur. İnşallah olur. Sonra Hakan'cığım sen de Elif'le inşallah bir şeyler olur yani. Roy sen de Mila'yla inşallah. Evrim sen de Mine'yle. Ben de burada elimi. Amına koyayım sizin göt herifler. Sonra bir de... Of ya. Of! Şöyle bir yeni rakı göstereyim. Ha, tamam burada gurbetteyiz. Ha, rakımız da her zaman hem de hiç açılmamış daha. Şurada bir yerde boşları olacaktı. Yani şurada kutuları karanlık. Aha nargilem de var burada. Biraz dandik ama. Aha. Daha burada bir sürü var amına koyayım. Ama ben içkiyi azaltacağım hakikaten. Eğer söylediğim gibi 8 sene önce de bırakacağım içkiyi. Evet, bilmiyorum, videoya bakayım kaç dakika daha kullanabilirim. Galiba ha daha kaydediyorum şeyi. <laughs> Dediğim gibi Mayıs gibi gelmeyi düşünüyorum. Ama Antalya'ya gelirsem gene bir fark olmayacak. İstanbul'a geleyim istiyorum. İstanbul'da özellikle hep beraber bir eve çıkarsak değil mi? David, Roy, ben. Çok acayip güzel olur yani, değil mi diyeyim? Çünkü Hakan'la David anlaşamıyor. Hakan kimseyle anlaşamıyor o yüzden. Hakan'ı eve almayalım. Özellikle Hakan'la Roy. Aynı evde olmaz. Bu arada burada Winning Eleven skill'lerimi geliştiriyorum. Roy eline vereceğim. Hakan seni zaten veriyorum. Hiç konuşmaya bile gerek yok. Anlamaz öyle şeylerden. Bakayım başka. Cadılar Bayramımız vardı. Çok güzeldi. Kapı kapı dolaşıp şeker topladım. Biraz bizim Ramazan bayramına benziyor ama kostüm giyiyorsun. Gerçi Türk şimdi diyecek olan sen bayramda zaten takıyorsun, takım elbiseni giyiyorsun. <laughs> Salak herif ağzına sıçtım sana. Şimdi sen takımları giy de işe git. Ben tişörtle gidiyorum işe. Ne haber?
Şimdi ben bu videoyu çekiyorum. Acaba YouTube'a koysam annem görür mü ki? Evet. İnsanların ne dertleri var? Ben ne düşünüyorum? Evet arkadaşlar, bu videoyu asıl yapış amacım şuydu. Hepinizle iyi kötü, Türkoğlu hariç mesajla olsun, telefonla olsun bir türlü konuşuyorduk ama en azından bir sizi göreyim istedim. Şöyle yüzünüzü göreyim, neler yapıyorsunuz falan. Hakikaten çok, bak hiç değişmemişsin Roy, bak biraz işte ağız yapın değişmiş, biraz öyle kafanı kazımışsın falan, onlar değişmiş. Hakan sen giderek açılmış kelliğin, bakayım. Evet, evet. Bakayım. <laughs> Bayağı bayağı kelleşmişsin. Önemli değil ama kel erkekler bayağı karizma. Türkoğlu sen bakayım küpeyle devam. Askerde o kadar tırs çıkar, şimdi gene tak. Evet güzel. Evrim sen gene sarışın. Hala sarısın bakıyorum, boyamamışsın. Bir yüzünüzü göreyim istedim. O yüzden böyle video çekeyim dedim. Bir de zaten yapacak bir şey yok. Sıkılmıştım açıkçası. Birazdan çıkacağım vakit geçirmek için. Ama sizden de aynı şeyi beklerim. Eğer beni görmek istiyorsanız siz de video çekip koyun. YouTube diye bir şey var. Yozgat, Ordu, Urfa, Tube.com diye bir yer. Aslında com şimdi com diye yazarsınız öyle. Mayo falan marka. <laughs> Arkadaşlar hepinize saygılar, sevgiler. Çok özledim hepinizi.